Kılavuz yardımıyla zeytinimizin kabuğunu açtık. Yok. Ee, şöyle burada. Önceden hazırlamış olduğumuz e, zeytinimizi kılavuz çektiğimiz yere yerleştiriyoruz. E, kalem açısında e, dikkat etmemiz gereken husus bu e, ağaçsız e, doku, kabuk dokusunun mümkün olduğunca düzgün yerleştirilmesi. Onun için e, kılavuz kullanıyoruz. Netice olarak e, kılavuzumuzu alır almaz hemen kabımızı yerleştiriyoruz. Çünkü evet, kabuk e, tekrar yerine geleceği için o ağaçsız dokuyu rahatça e, yerleşmesini engelleyebilir. Evet. Evet, kalemlerimizi yerleştirdik. Bu e, zeytinlerimiz e, İspanyol zeytini. Küçük yağlık zeytin. Aynı zamanda sofralıkta olabiliyor. Hava almasan sıkıca bağlamamız, sarmamız burada önemli. Evet.
Evet, zeytinimizin aşı işlemi bitmiştir. Şimdi açık olan alanları kesmiş olduğumuz yeri ve e, aşı kalemlerinin dibinde oluşmuş olan boşlukları hava almaması için kapatıyoruz. Bu aşımızda e, kalem olduğu için sargısının alınması söz konusu değil. Aşı e, büyüdükçe, geliştikçe bu sargıyı kendiliğinden e, attıracaktır. Onun için sargısına dokunmuyoruz. Ama kabuk aşısı yapmış olduğumuz aşılarda on beş yirmi gün sonra kabukların alınması, sargının alınması gerekir. Bu aşılamış olduğumuz aşı klasik usul. Yeni e, türler de var. Ama biz klasik olanını. Evet. Aşı işlemimiz bitti.